Kapı çalındı, ablam baktı, şeymiş. Yanlış zile bastılar, kurban olayım. Ya işte öyle kurban olayım, öyle oldu. Böyle işte köy bulguru bizim, bunu biz böyle yapıyoruz kurban canım. Ya işte öyle kurban olayım. Ha işte onu diyeceğim. Bazı kardeşlerim şey yapıyorlardı. Kendileri kavun, karpuz. Benim annem hep anlatırlardı bize. Karpuzlar da şöyle ufak ufaktı. Onu torbalara koyarlardı. Eşek vardı, affedersin. Eşek vardı. O eşeğden ne yaparlardı? Torba gibi bir şeyler dikerlerdi. O karpuzu, kavunu eşeğin üstüne bindirirlerdi. O karpuzları getirirlerdi. Bir böyle dam gibi bir şey vardı. Onun içine koyarlardı. Onu kışın, kışa kadar, yaza kadar kavun karpuz bitmezdi. Hani ekenler yapıyordu, ekmeyenler yapıyordu. Onu diyeceğim kardeşlerim. Onu ekiyorlardı. Kışın getiriyorlardı, onu yiyorlardı. Kar düşene kadar. Üzüm, kuru üzüm. Kuru üzümü de kendi bağları vardı, kurutuyorlardı. Onu torbaların içine koyuyorlardı. Betmez, turşu. Hani onlar kışın yeniyordu. Böyle şey buğday vardı. Buğdayı o leğen şeyin içinde, sadın içinde kavuruyorlardı dışında. Şey, kabak çekirdeği. Akşam olunca onları hep bir tabağın içine koyarlardı, bir büyük tabak. Sırpayı da sererlerdi. Sobasında yakarlardı. Binde bin çay adet oluyordu. Çay içiyorlardı. Bir ağır bir misafir gelseydi şey yapıyorlardı, kayfa yapıyorlardı. Kayfa. O da adam başına, onu da saklayacağım böyle. Bizim gibi günlük kayfa mı içiyorlardı? Şimdi öyle. İşte onu diyeceğim. İşte o kayfa öyle yapıyorlardı. Bacı kardeşler.
O kayfeyi de içtikten sonra böyle desti vardı. Desti suyu topraktan. Onu buzdolap muzdolap yoktu. Onu suyun içine koyuyorlardı. Bir de kumun üstüne koyuyorlardı. Aynı buzdolabı gibiydi. Buzdolabı muzdolabı yoktu böyle önceden. Kumun üstüne koyuyorlardı. Vallahi bizim dayımın hanımı falan gelirdi, derdi ki şey yap, bize soğuk su ver. Rahmetli annem de derdi ki bizim soğuk suyumuz nerede var? Sanki bizim dolap mı var? E diyordu, sizin ev serin diyordu. Sizin ev şey diyordu. Suyunuz soğuk olurdu. Şu da ablam şey pişirdi. Köy bulguru bilirsiniz, bilmezsiniz bilmem. Köy bulguru ablam pişirdi.